Foça Belediyesi Çocuk Tiyatro Kursiyerleri sunar. Martı, Diken ve Yarasa. Seslendirenler: Anlatıcı Buse, Yarasa Doruk Ege, Martı Çağla, Diken Hilal Ece.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir gün ya çarşamba ya da perşembe. Bir martı, bir diken, bir de yarasa. Toplanmışlar kuytu bir yerde. Vermişler kafa kafaya.
Bu iş böyle olmuyor.
Yoksul yaşanmıyor.
Keselerimiz dolmuyor.
Bir ortaklık kuralım, hemen zengin olalım.
Evet, çok güzel bir düşünce Martı kardeş.
Oo, hem de çok güzel.
Mutluyuz, sevinçliyiz. Kutlu olsun bildiğimiz. Şıngır mıngır bundan böyle cebimiz, kesemiz. Ha ha ha, hey hey hey, zengin olmak ne güzel şey.
İyi ama arkadaşlar, biz bu işi nasıl yapacağız?
Yahu böyle bir ortaklık nasıl kurulur böyle şıp diye? Hani benim aklım ermez de pek almaya satmaya.
Canım, kolaysa siz beni can kulağıyla dinleyin. Hele üçümüz bir olduk mu dağı tepeyi düz ederiz. Hemen dağılalım şimdi. Neyimiz var neyimiz yoksa alıp buraya getirelim. Sonra da yüklenip bir gemiye parası bollar ülkesine hop malımızı çulumuzu satıp köşeyi dönelim.
Hay aklınla yaşa kardeşim. Bu akıl kimsede yoktur. Sen bizimle olduktan sonra sırtımız yere gelmez.
Bizim üç akılsız ortak. Hoplaya zıplaya dağılmışlar üç yana. Diken'in evinde babadan kalma kaba kumaşları varmış. Katlayıp dürüp kumaşları koltuğun altına. Çıkmış evden. Martı'nın tüm malı mülkü eski mi eski bakır bir tas. Kaptığı gibi kanat çırpmış. Aman ha, geç kalmak olmaz. Bizim fukara yarasayı sorsanız. Bir çürük cevizi bile yokmuş. Başlamış kara kara düşünmeye.
Ey fukara yarasacık, atıp tuttun ama şimdi ne diyeceksin ortaklarına? Ama dur, hele şu evin camı açık.
İyisi mi girip usulcacık yükte hafif pahada ağır ne varsa alıp götürelim. Şşş, işte tamam, içerideyim. Aman evdekileri uyandırmayalım. İşte şurada bir kadın horul horul uyumakta. Başucunda bir torba. Ya içi altın doluysa? İşte hop, torba kucağımda.
Hey, kim var orada?
Eyvah! Çıra gibi yandım. Kaçmazsam fena yakalandım.
Hırsız var, hırsız var. Yetişin, uyanın millet. Yakalayın, yerler esiyor yerinde altın torbamın.
Bittim, öldüm, kaçtım, kurtuldum. Ama küçük dilimle yutacaktım. Of! Ama neyse. Hemen bizimkileri bulmalı.
Neredesin yarasa kardeş? Saatlerdir seni beklemekteyiz.
Ortaklarım, kolay mı altın dolu torbayı sırtımda getirmek?
Bakın şu kumaşlara.
Ya benim hamam tasım hem de bakır.
Torbam altın dolu, ne haber?
Bizim üç kafadar hemen bir gemi bulmuşlar. Neşeli, mutlu, kaygısız. Hani dönecekler ya köşeyi. Denize açılmışlar. Arkadaşlar bakın şunlara. Nasıl da şarkı türkü söyleyerek gidiyorlar. Arkadaşlar onların böyle gitmelerine izin verecek miyiz? Hadi hep birlikte bir rüzgar, bir fırtına çıkaralım. Ne dersiniz? Bizimkiler bir o yana, bir bu yana. İşte böyle havanın şakası yok. Gemi cumburlop denizin dibini boylamış. Hepsi dökülmüşler denize. 40 gün, 40 gece azgın sulara boğulmuşlar ve bir adaya ulaşıp canlarını kurtarmışlar.
Çok şükür sağ kaldık.
Suya düştü bizim ortaklık.
Ne tas kaldı, ne kumaş, ne altın dolu torba. Bundan sonra herkes başının çaresine baksın.
Bizim üç kafadar böylece amaçlarına ulaşmadan dağılmışlar. Evet, şimdi size bazı sorularım var. Neden hep martılar deniz kıyılarında dolaşır? Diken neden hep eteğimize takılır? Ve yarasalar neden hep gece uçarlar? Hadi bakalım, cevaplarınızı bekliyorum. Yoksa iyi izlemediniz mi oyunumuzu? Sevmediniz mi masalımızı? Neyse, merakta kalanlar için cevaplar şöyle.
Nerede benim bakır tasım? Belki kıyıya vurmuştur. Aramaya devam edeyim. Dalgalar geri verir belki.
Bu geçen kişinin giydiği benim kumaşım olmasın sakın. Yok, o değil. Yoksa bu geçen kişinin giydiği mi? Of, aramaya devam edeyim.
Gündüzleri dolaşmayayım ya da o kadın beni bulursa, altın dolu torbasını çaldım çünkü. Ama hep gece dolaşayım.
Ya işte böyle arkadaşlar. Çalışmadan hemen zengin olmayı düşünen bizim ortaklara iyi bir ders oldu bu. Ne dersiniz? Benim de masalım bu kadar.